Sayın Bahçeli'nin tabii endişeleri olabilir. Haklı endişeleri de olabilir. Çünkü ülkücülere Avrupa'da karşı. Yani bu tarz partilere karşı dünyada bir reaksiyon var Avrupa'da falan. Halbuki vatanın, milletin hayrını düşünen, Osmanlı terbiyesi almış, geleneksel ahlakımızı en güzel şekilde yaşamak isteyen insanlar. Devlete sahip çıkan, millete sahip çıkan insanlar. Sayın Bahçeli tabii zor bir dönemden geçildiğini fark ediyor. Yani ne kadar çok il teşkilatı feshedildi. Yani bir fevkaladelik var tabii. Özcan Yeniçeri falan diğer büyük değerli kardeşlerimiz önemli insanlar. Onlar da bu oluşum içindeler. Baktığında herkes haklı görünüyor. Herkesin bir haklı yönü oluyor yani. Sırf haksız bir görüntü olmuyor. Ama MHP için en büyük tehlikelerden birisi işte biz ülkücüyüz, işte taşarız, coşarız, kırarız, yıkarız kafasında tiplerin partiye girme ihtimali ya ülkücüler içine sızma ihtimali. Bu ciddi bir tehlike oluşturur. Eskiden vardı bunlar. Bunlar partiden atıldılar. Kendi aralarında yine bir oluşum da oluşturdular. Bunlar küçük küçük oluşumlar oluşturdular. Ama tabii bundan sonra böyle bir şeyin olmaması hayırlı olur, güzel olur.